Evet Yaban TV izleyenleri, bir aktüel programıyla daha karşınızdayız. Bu haftaki konuğumuz TÜYAP Bursa Genel Müdürü İlhan Ersözlü. Efendim öncelikle bu röportajı kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum size.
Benim için büyük bir zevk sizinle beraber olmak. Sizin kanalınız sayesinde bu sektördeki tüm meraklara ulaşabiliyoruz. Herkese, bizi izleyenlere selamlar gönderiyorum.
Efendim şimdi 2 seneyi arkanızda bıraktınız. Ve de gün geçtikçe TÜYAP Bursa Fuarı adım adım değil bence koşarak çok fazla büyüyor. Bu 3. yılında neler düşünüyorsunuz? Ne gibi faaliyetler olacak? Katılımcı sayısından ne bekliyorsunuz? Sizden dinlemek istiyorum.
Fuar 3. yılında emin adımlarla bu sektörün en önemli ve tek fuarı olma yolunda ilerliyor. Bu sektörün Türkiye'nin Avrasya coğrafyası içerisinde en önemli oyuncusu olması yönünde bir köprü vazifesi kuruyor bu fuar. Bir ihtisas fuarı, kendi konusunun tek fuarı, biraz önce belirttiğim gibi. 2009 yılında ilk düzenlediğimizde herkese bir soru işareti vardı. Bu fuar olmaz, tutmaz gibi. Fakat şu anda 3. yılındayız. Önümüzdeki ay başında, Haziran'ın ilk haftasında 2-5 Haziran tarihleri arasında fuar açılıyor. Ve bir önceki seneye göre de yine büyümüş, istikrarlı büyüme sürecini tamamlamış şekilde açılıyor. 2009 yılında 140 firmayla açmıştık fuarı. 2010 yılında 190 firmaya çıkmıştı. Ki o dönemlerde de hatırlayın kriz dönemleriydi. Ve bu yılda 250 firmaya çıktı. 20 ülkeden 250 firma fuara katılıyor. Hepsi de kendi konusunun en önemli üreticileri, ithalatçıları. Dünyanın en önemli markaları fuarda. Ülkemizin gurur duyulan markaları, üreticileri fuarda. Dop dolu bir fuar yaşatacağımıza inanıyoruz. Fuar bu bakımdan da batıdaki örnekleriyle yarışır duruma geliyor. Bu durumdan da çok biz mutluyuz. Tabii bunu biz tek başımıza yapmıyoruz. Türkiye Atıcılık ve Avcılık Federasyonu işbirliği ile düzenliyoruz. Konfederasyonumuz yanımızda, sektörel dergiler yanımızda, Yaban TV yanımızda, Yaban Store destek veriyor.
Yaban Store destek veriyor.
Tabii KOSGEB'in de çok önemli desteği var. Sektör tek çatı altında, tek şemsiye altında toplanınca sektörün tüm oyuncuları da kazanıyor. Ziyaretçi kazanıyor, katılımcılar kazanıyor. Basın yayın kazanıyor. Tabii bu önemli. Hepimizin destek olması gereken bir konu. Türkiye'de daha yeni yeni öğrenilen, bilinen konu. Yaban hayatı koruması da çok maalesef bilinçli şekilde bilinmiyor. Bu fuarda işte bu görevleri üstleniyor. Sektördeki bu konuda ilgilenenleri, hobi olarak uğraşanları, profesyonel olarak uğraşanları bilgilendirilmesi, bilinçlendirilmesi adına bu fuarın önemli bir misyonu var. Biz bu fuarın TÜYAP olarak bu fuarın daha da büyüyeceğine inanıyoruz. Çünkü Türkiye çok dinamik bir ülke. Türkiye'deki bu nüfus, özellikle genç nüfus ve bu nüfusun içerisinde bu konuya meraklı büyük bir kesim var.
Çok genç var.
Biz bunu geçtiğimiz fuarlarda yaptığımız anket sonuçlarında, araştırmalarında gördük ve gitgide daha fazla bir izleyici kitlesi var. Geçtiğimiz sene 40 bin civarında ziyaretçi vardı bu fuarda.
Çok önemli bir rakam.
Evet. Ve baktığımızda ziyaretçileri sadece, tabii biz bunu fuarı Bursa'da yapıyoruz ama bu fuar Bursa il sınırlarına hitap etmiyor. Bu fuar ulusal bir fuar, bu fuar bölgesel bir fuar. Türkiye'nin dört bir tarafından ziyaretçi gelmiş bu fuara. Bu önemli. Ayrıca yurt dışından da birçok ülkeden geçen sene bu sayı 22 civarındaydı. 22 ülkeden, Kuzey Afrika ülkelerinden, Kafkasya, Balkanlar, Arap Yarımadası, Orta Doğu başta olmak üzere 22 ülkeden ziyaretçi gelmiş. Bir kendi getirdiklerimiz var, bir de kendiliğinden gelenler var. Demek ki doğru anlatmışız, demek ki işimizi doğru yapmışız. Bu onu gösteriyor. Bu sene bu sayılar katlanıyor. Şimdi bu yıl hakikaten heyecanlıyız. Önemli bir fuar haftası yaşayacağız Haziran ilk haftasında. Dop dolu, canlı, katılanıyla, gezeniyle, gerek yurt içinden gerek yurt dışından büyük bir potansiyele hitap edeceğiz. Zannediyorum önümüzdeki açılacak fuar Avrasya coğrafyasına hitap edecek düzeye gelinen noktayı gösterecek. Bu bakımdan da önemli. Fuar yurt dışından bakıldığında Türkiye'ye verilen öneme istinaden fuara da ayrı bir önem veriliyor. Şimdi mesela bir yeniliğimiz Avrupa Sempozyumu, FACE'nin, Avrupa Avcılar Birlikleri Federasyonu FACE'nin Avrupa Sempozyumu Türkiye'de Bursa'da gerçekleştirecek. İlk kez yapılıyor. Birliğe bağlı şu anda kesinleşmiş 16 ülkenin birlik başkanları Türkiye'de Bursa'da fuarımızda ağırlanacak. Bu önemli.
Çok önemli.
Türkiye'de Bu konunun Avrupa Birliği ile entegrasyondaki süreçleri tartışılacak bu sempozyumda. 3 ve 4 Haziran tarihleri arasında olacak bu sempozyum Bursa Fuar Merkezimizde. Burada avcılık ve av hayvanları yönetimi açısından Avrupa Birliği ve Türkiye ilişkilendirilmesi konu değerlendirilecek.
Değerlendirilecek, konuşulacak.
Tabii burada akademisyenler, sektörün profesyonelleri, yurt dışından gelen birlik başkanları, ülkemizin kamu kurum ve kuruluşlarının yöneticileri, belki davet ediyoruz, bakanlığımızda yetkilileri de burada olacaktır. Federasyon yönetimi tam kadro burada olacak. İyi bir ev sahipliği yapacağımıza inanıyoruz. Bunların hepsi hem katılım açısından hem ziyaretçi açısından hem de bu sempozyum fuarın dolu dolu geçeceğini gösteriyor. Fuara verilen önemi gösteriyor. Yani burada sektörün tabii bilgilendirilmesi, evet, ayakta durması, sektörün tabii zorlukları var.
Ayakta durması.
Şimdi burada ona girersek çok uzun olur. Ama bu sektörün sorunları zannediyorum 3-4 Haziran'daki konferans salonlarımızda, Bursa Fuar Merkezi'nde konferans salonlarımızda takip edilecek. Ben buradan bizi izleyenlere de şöyle bir önerim var. Bizim web sitelerimiz, fuarın web siteleri var. Oradan da konuyla ilgili bilgileri, etkinlik saatlerini, günlerini alabilirler. Bir tanesi bursadoğaav.com, diğer adresimiz tuyap.com.tr, bir diğer